Arkadaşlar herkese merhabalar. Benimle Mercedes-Benz E Q ailesiyle tanışmak ister misiniz? Mercedes-Benz E Q ailesiyle tanışmak için birazdan yola çıkacağım ve sevgili Yaman, Ahmet, Volkan ve Koray'la tanışmak için Tuzla pistine gideceğim. Ama önce hemen arkamda yer alan Mercedes E Q A modelini sizlere anlatmak istiyorum. Hadi gelin birazcık detaylara bakalım. Ondan sonra yola çıkıp Tuzla pistine doğru yola koyulalım. Bu gördüğünüz otomobil kentli yaşam, şehirli mobilite kavramını bence kesinlikle yeniden yorumlamış modellerden bir tanesi. Otomobil Mercedes'in elektrikli ailesinde giriş modeli olarak da değerlendirilebilir. Son derece kompakt boyutlar, son derece hızlı bir sürüş, sessiz bir sürüş ve bence de en önemlisi sıfır emisyonlu bir sürüş arkadaşlar. Otomobilin tasarım detaylarına baktığımızda önde o kocaman Mercedes logosunu görüyoruz. Onun dışında tabii ki burada Mercedes'te olmazsa olmazlardan bir tanesi L E D High Performance farlarda bence kesinlikle dikkat çekiyor. Arkadaşlar otomobilin ön taraftaki ışık imzası gerçekten muhteşem. Özellikle gece sürüşlerinde otomobil çok şaheser gözüküyor. Bakın hemen size şuradan göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar bir L E D ışıklandırma var. Adeta böyle bir yekpare otomobilin önünü boydan boya kaplıyor. Çok beğendim, çok güzel olmuş. Aynı şekilde otomobilin arka ışık imzası da gerçekten nefis. Böyle kavisli ledler falan otomobilin arkasını sarmış durumda. Son derece beğendiğimi de söylemek istiyorum. Onun dışında tabii bu otomobil aslında G L A üzerinden türemiş bir otomobil olduğu için G L A modelini de biliyorsunuz ki son derece Mercedes'in kompakt S U V sınıfındaki popüler modellerinden bir tanesi. Burada belli farklılıklar da var. Çok ufak da onlara değinmek istiyorum. Örneğin ön panjur burada tamamen farklı geliyor. Ya da hemen buraya geldiğimizde E Q A'nın burada E Q A Edition yazısını görüyoruz. Otomobil kompakt boyutlarıyla beraber burada gördüğünüz yirmi inç jantlar bence en dikkat çekici unsurlardan bir tanesi. Çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Bu jantlar kesinlikle bu otomobile çok yakışmış. Bu arada test otomobilimin de üç yüz elli formatik olduğunu da söylemek istiyorum. üç yüz elli formatik olduğu zaman ne demek oluyor? Yani bu otomobil iki yüz doksan iki beygir gücünde ve beş yüz yirmi newton metre tork değeriyle adeta süper spor otomobillere bile kafa tutacak kadar hızlı bir model. Şimdi gelin isterseniz otomobilin bir de arka detaylarına beraber göz atalım. Otomobilin arka tasarımına geldiğimizde de dediğim gibi son derece şık ve farklı güzel tasarım detaylarıyla karşımıza çıkıyor. Özellikle yine ön tarafta olduğu gibi bakın şuradan başlayan L E D tasarım otomobilin stoplar gerçekten çok güzel gözüküyor. Gece aynı zamanda tabii sadece güzel gözükmesi önemli değil. Son derece otomobilin güvenilirliğini de arttırıyor gece sürüşlerinde. Şimdi burada hemen E Q A üç yüz elli yazısını görüyoruz arkadaşlar. Formatik tabii ki burada yazıyor. Formatik olması çok önemli. İçeride zaten sürüşte buna bahsedeceğim. Onun dışında bakın hemen şöyle altta bir difüzörümüz var. Otomobilin arkadaşlar bagajı nasıl açabiliyorum? Hemen buradaki Mercedes logosuna şu şekilde bastığım zaman zaten elektrikli bir bagajımız var. Gayet de hızlı açılıyor, güzel açılıyor. Onu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim bagaj kısmımıza. E Q A üç yüz elli aslında bir şehirli otomobil, yani bir kentli otomobil. O yüzden çok büyük bagaj hacimleri beklememek gerekiyor belki de düşünebilirsiniz ama bence bu otomobil kesinlikle yeterli bir bagaj hacmi sunuyor. üç yüz kırk litreden başlıyor arkadaşlar. Arka koltukları yatırdığımızda bin üç yüz yirmi litreye kadar bagaj hacmi yükselebiliyor. Hemen şurada otomobilin bagajında arkadaşlar iki tane halı kullanılmış. Yani normal bir bildiğimiz burada bir halı kaplama var. Onun üzerine yine böyle bir halı kaplanmış. Bu zannediyorum koruma için olsa gerek. Ee, hemen şunu kaldırdığımda da burada otomobilin lastik tamir kitini görüyorum. Zaten elektrikli otomobillerde genelde tepme artık olmuyor. Şimdi bakın şurada belli kablolar görüyorsunuz. İşte bu iş önemli. Neden? Şimdi bu bir elektrikli otomobil. Tabii ki alternatif akım ya da doğru şarjla şarj ettiğiniz zaman e, bu arada otomobilin arkadaşlar nereden şarj ediyoruz size de göstermek istiyorum. Sanki bir benzin deposu kapağı gibi. Yani normalde bazı elektrikli otomobillerde nerede görüyoruz? Otomobilin ön kısmında böyle bir kapak yapıyorlar sağ ya da solunda. Ama Mercedes E Q A modelinde arkadaşlar hemen otomobilin sağ tarafında böyle bir kapaklı şekilde yine sanki benzin deposuna benzininizi dolduruyormuş gibi hemen buradan A C ya da D C olarak otomobili şarj edebiliyorsunuz. Burada aynı zamanda bu otomobili satın aldığınız zaman markanın size verdiği belli kablolar da var. Hemen onları da size göstermek istiyorum. Örneğin burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Mercedes'in size otomobili şarj etmeniz için verdiği bir kablo. Bu A C kablo tabii ki. Hemen onu da belirteyim. Onun dışında bir de burada bence bu önemli bir özellik. E Q A'yı satın aldığınızda Mercedes size bu otomobili <laughs> gördüğünüz gibi bir iki yüz yirmi volt prizle de şarj etme imkanı sunuyor. Bu adaptörü de size vaat ediyor. Tabii ki uzun sürede şarj oluyor. Çok vakitte şarj oluyor. Çünkü e, ev prizleri çok yüksek amperle bu otomobilleri şarj edemiyorlar ama en azından var arkadaşlar. Bu da bir özellik. Zorda kaldınız. Akşam evinize geldiniz. Tak prizinizi taktınız. Sabaha kadar otomobilinizi bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. O yüzden hani ve tabii ki çok e, düşük rakamlara şarj edebiliyorsunuz. Hemen onu da söylemek istiyorum. Bence böyle bir özellik de olması son derece güzel olmuş. iki yüz yirmi volt adaptörle gelmesi. Bagajımızı yine bu şekilde kapatıyorum. Daha da fazla vakit kaybetmeyelim diyorum. Çünkü bizim çocuklar beni bekliyor. Heyecanımız yüksek, yolumuz uzun. Yola çıkıyorum. Yolda görüşüyoruz. Haydi. Arkadaşlar Mercedes-Benz E Q A'nın içinden hepinizi selamlıyorum. Bir dakika. E Q A üç yüz elli Formatic. Çok önemli üç yüz elli Formatic olması. Bu şunu gösteriyor bize. Yani bu otomobil aslında arkadaşlar çok ama çok hızlı bir elektrikli Mercedes. Neden? Çünkü iki yüz doksan iki beygir gücünde bir elektrik motoru var. Bu gerçekten hiç de azımsanamayacak bir değer. Tabii sadece burada iki yüz doksan iki beygir güç de değil, beş yüz yirmi Newton metre bir tork değeri de var. Bir kompakt otomobilde, bir kompakt S U V otomobilde bu değerler gerçekten bence kesinlikle sıra dışı olmuş. Otomobilin sıfırdan yüz kilometreye hızlanması sadece ama sadece arkadaşlar altı saniye. Yani bu da şunu özetliyor belki de bize. E Q A üç yüz elli Formatic kesinlikle bence spor otomobillerle bile kafa kafaya kalkabilecek kadar hızlı, dinamik bir sürüş kesinlikle vaat edebiliyor. Otomobilin hızı ise yüz altmış kilometre bölü saatle sınırlandırılmış. Bu demek değil ki aslında bu hızı yaptan daha fazla yapamaz. Yapabilir ama Burada belli optimum koşulları yakalamak adına marka böyle bir sınırlamaya gitmiş. Tabii burada otomobilin formatik özelliğinde olması kesinlikle sürüşü çok daha güvenilir hale getiriyor. Çünkü kaygan zemin, karlı zemin, kumlu zemin, kötü zemin vesaire buralarda otomobilin formatik olması bence çok önemli. Neden? Çünkü burada çok ciddi bir güç var. Bu ciddi güçle başa çıkabilmek adına arkadaşlar otomobil kesinlikle ama kesinlikle formatiğe ihtiyaç duyuyor. Bence bu çok ama çok önemli. Şimdi otomobilin tabii ki sürüş modları var. Dedim ya size sıfır yüz altı, ne dersiniz? Şuradaki sürüş modlarından Individual, Sport, Comfort. Spor'a aldım. Ve otomobilin tahrik, direksiyon ve E S P Spor modda. Allah, kalktık işte gördüğünüz gibi. İnanılmaz bir ivmelenme var. Böyle adeta koltuğunuza çivileniyorsunuz ve çok seri bir şekilde Mercedes E Q A modeli ileri doğru atılıyor. Yani bu otomobil kesinlikle ama kesinlikle performans beklentilerinizi çok ama çok güzel bir şekilde karşılayacaktır arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Burada beğendiğim, hoşuma giden şeylerden bir tanesi de otomobilin görüş açıları. Böyle bir cam tavanımız, açılabilir bir cam tavanımızın olması. Bunlar gerçekten bu otomobili ön plana çıkartıyor. Görüş açılarım çok güzel. Arkaya hakimim. Bir bayan sürücü olsun, bir erkek sürücü olsun fark etmez. Otomobile çok kolay adapte olabiliyorsun. Onu söyleyeyim. Onun dışında batarya paketimiz nedir? altmış altı nokta beş kilowatt saatlik bataryalarımız var arkadaşlar. Bu da aslında şu demek. Otomobil hem dört yüz yirmi bir kilometreye kadar bir menzil sunuyor ve inanın ki arkadaşlar, biliyorsunuz elektrikli otomobillerde şöyle diyorlar, işte şu kadar menzili var, şu kadar gidiyor. Bakın bu otomobilde bu iş gerçekten çok hakkaniyetli ve güzel olmuş. dört yüz yirmi bir kilometreye kadar bir menzil var ve yirmi inç lastiklerle rejenerasyonu çok iyi kullanıyor. Muhteşem alaşım jantlar rejenerasyonu çok iyi kullandığı için tabii ki otomobilin bu rejenerasyonu iyi kullanması gerçekten bu menzilleri yakalayabilme olanağı sunuyor size. Bence bu da son derece güzel bir özellik. yüz kilometrede on yedi nokta dört arkadaşlar kilowatt saatlik bir yakıt tüketim. Özür dilerim. <laughs> Hala alıştık böyle yakıt tüketim diyoruz. Elektrik üretim bataryalardan elektrik tüketiyor bu otomobil. Şunu söylemek istiyorum. Ben açıkçası bu otomobili kullanmaya başladığım andan itibaren çok mutlu oldum. Kesinlikle kendimi çok iyi hissettim. Böyle bir yekpare bir dijital gösterge tablosu ve hemen yanında iki parçalı gibi gözüken bir multimedya ekranımız var. Çok kolay kullanılabiliyor, rahat kullanılabiliyor. Sezgisi son derece başarılı. Klima kumandaları hala fiziki şekilde konumlandırılmış. Kablosuz şarjımız var. Yine burada touchpad üzerinden de belli kısa yol tuşlarım var ve bunları organize edebiliyorum. Bunlar tabii bu otomobili kesinlikle ön plana çıkarıyor. Tabii aynı zamanda otomobildeki bu direksiyon simidinin üzerindeki tabii ki akıllı takip sistemlerinden tut, daha doğrusu adaptif hız sabitleyici vesaire gibi özellikler de bu otomobilde uzun yolda özellikle ya da şehir içinde bile olsa belli mesafelerde sizi çok ama çok rahat ettirecektir. Bakın direksiyon arkasında iki tane kulakçık var. Eksi ve artı. Bunlar arkadaşlar E Q A'daki şey değil. Otomobilde Formula bir testleri yok. Otomobilin rejenerasyon sistemlerini ayarlamanız için konulmuş bir sistem. Arkada peki işler nasıl gidiyor? Bence arkada da işler yolunda. Bu otomobilde kesinlikle bir aile de bence rahat edebilir. İki kişi de rahat edebilir. Yani birçok kesime hitap eden bir model olmuş.
Bence Mercedes E Q A elektrikli. Onun dışında gözüme ne çarpıyor arkadaşlar? Bakın hemen elektrikli koltukları görüyorum. Hem solda hem sağda tabii ki koltuklarımız elektrikli. Onun dışında koltuk ısıtmamız da var. Bu nasıl diyeyim size, eşya gözü açısından da bence çok güzel şeyler vaat ediyor. Şu kolçak için çok beğendim. Burada böyle bir sürü ıvır zıvır koyabileceğim bir yer var. Onun dışında tabii ki bir Mercedes kalitesi olmazsa olmaz. Bu arada şöyle hemen bir geçeyim. Biraz sağda yol bozuk. Bu otomobil kesinlikle Mercedes kalitesinde olduğunu içine bindiğiniz andan itibaren hissettiriyor. Bakın şu koltuklar görüyor musunuz? Böyle beyaz koltuklar nefis olmuş. Otomobilin beyaz rengini de çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Peki şarj kapasitesinde durum nedir? Şimdi tabii ki doğru akım ve alternatif akım D C ve A C, A C ve D C otomobil destekliyor. yüz kilovat'a kadar arkadaşlar hızlı şarjı desteklediğini söylemek istiyorum. A C'de de on bir kilovat'a kadar bu otomobil destekliyor. yüzde ondan yüzde seksene eğer D C şarj kullanırsanız sadece ama sadece otuz iki dakikada otomobilin bataryalarını doldurma şansınız var. Şimdilik benim E Q A ile ilgili anlatmak istediklerim arkadaşlar bunlar. Yolum uzun, heyecanım yüksek. Neden? Çünkü Mercedes E Q ailesinin diğer üyeleriyle buluşmak üzere Tuzla pistine, Tuzla'da piste gidiyorum arkadaşlar. E Q ailesinin diğer üyeleri E Q E, E Q S ve E Q B modelleri, daha doğrusu Yaman, Volkan, Ahmet ve Koray ile buluşacağız. Bakalım neler olacak. Ben de heyecanla bekliyorum. Haydi bakalım, görüşürüz. Bu arada birazcık gazlasam mı acaba? üç yüz elli e, Formatik E Q A. Hoşçakalın. Devam ediyoruz. Nefis yürüyor araba.
Evet sevgili dostlarımız geldi. Sinan, Ahmet zaten buradaydı, o hep benle. <laughs> Koraycığım ve sevgili Volkan geldiler ve görmüş olduğunuz Mercedes E Q ailesinin Türkiye'de satılan bütün modelleri burada. Hazır Sinan yanımdayken başlayalım. E Q A sendeydi.
Evet.
Nasıl, mutlu muydun üç gündür?
Çok mutluydum. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok kompakt, çok kullanışlı, teknolojik. Aynı zamanda tabii Yaman bu E Q A üç yüz elli formatik olduğu için arkadaşlar çok da hızlı biliyorsunuz. Ben çok mutluydum. Ee, keşke daha uzun sürebilse diyeceğim açıkçası arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Detaylarına gireceğiz ama yüzünün gülümsemesinden Sinan'ın mutlu olduğunu görüyoruz. Ahmet'le biz zaten beraberdik. Konuklarımızdan ikincisi sevgili Koray Kodal. Ee, Koray, aslında sana şeyi sorayım.
Merhabalar herkese tekrar.
Otomobil de soracağım ama bu E Q ailesinin çıkışı, Mercedes'in bu yola girişi. Biraz oradan girelim.
Evet.
Sen tarih işlerini seversin.
Yani Mercedes'in artık biliyorsunuz elektrikli otomobil yoluna girdiğini ilk E Q C ile başladı bu macera.
Hatta lansmanına beraber gitmiştik seninle.
Evet ve bayağı güzel bir lansmandı, bir havalimanında güzel video da çekmiştik orada.
Aynen.
E Q C ile başladı. Şu an aramızda o yok ama güncel olarak bu modeller satılıyor ve Mercedes iki bin otuz dokuz yılına doğru artık iyice tedarik ağından işte otomobil üretimine, parça üretimine, sıfır emisyona doğru bir hedef koydu. Bu otomobiller de bunların öncüsü. Hem sürerken sıfır emisyon sağlıyor bu otomobiller hem de dediğim gibi üretimde ve tedarikte, fabrikalarında da hedef o yönde. Yani çevreyi düşünen detaylı bir yaklaşım E Q ailesi aslına bakarsan.
Evet, teknelere fısıldayan adam Volkan. Zaten sıfır emisyona alışık çünkü sürekli yelkenli teknelerin üzerinde. Hatta öyle serileri de var. Kanalında mutlaka bakın derim. Volkan, E Q A ile nasıldın? Mutlu muydun?
Çok.
Tam da sana yakışacak bir otomobil.
Çok yakışıklı. Böyle biraz Sinan gibi bırakmak istemediğim otomobillerden bir tanesi. Model ailesi çok büyük. Hakikaten büyük. Yani E Q S'ten sonra acaba E Q E'de böyle midir diyorsun ama E Q E de bayağı büyük. beş metreye yakın bir otomobil. Ya özellikle arka aksların yönlendirmesi çok iyi. Ya dar sokaklarda bu otomobil nasıl dönüyor diye bayağı bir kendi kendime sorguladım. Hatta aynadan böyle lastikler dönüyor mu diye birkaç kere daha da baktım.
Sen E Q E'de onu yaşarken biz E Q S'te onu iki level ötede yaşadık. Yani beş nokta iki metreye yakın bir boy. Daracık sokaklardan böyle resmen otomobil olduğu yerde dönüyormuş gibi. Çok şaşırtıcı yani.
Dönüyor gibi değil mi? İnanılmaz.
Zaten çekimde çocuklar, buna dikkat ettim arkadaşlar. Müthiş bir şey o ya. Yani arka lastikler falan böyle müthiş bir özellik
Müthiş bir yetenek değil mi?
Sürekli oynuyor.
yani.
Ama zaten bu otomobil başka türlü o caddelerde zorlaşır.
Yani
İşini zorlaştırır senin.
Aslında biz Ahmet'le beraber otomobil içinde şundan konuştuk. Hatta öyle bir mizansen olarak ben arkasına geçtim.
Evet.
Ahmet şoförüm gibi şey yaptık falan, onu konuştuk ama senin otomobil aslında çok benzer bir tasarımda daha kendini
<laughs>
Sedan.
kullanabileceği bir otomobil gibi değil mi?
Evet, en önemli şeylerden bir tanesi.
Yani şoförlü gibi değil de sürücü otomobili gibi.
Arzu edersen şoförlü de kullanırsın ama ben mesela kendim kullanmayı tercih edebileceğim bir boyut.
Biraz daha çevik, sıkı böyle.
Şey, ya bir de şimdi arka lastikler kolay dönüyor diyoruz ama aslına bakarsan dinamizme de çok büyük etkisi var. Yani özellikle belli hızlarda otomobille entegre olarak döndüğü için çok performanslı kullanabiliyorsun ki otomobil zaten buna da uygun bir motor özelliğine sahip.
Evet.
Yani hepsi çok güzel ama ben de E Q B ile geldim. Tam bir aile otomobili, bana çok uygun.
İşte çoluğu çocuğu olanlara daha aile otomobilleri verdik.
Onlar beğenirler.
Playboy'lara bu otomobilleri verdik.
Mercedes aynı zamanda kompakt sınıfta iki S U V ile birlikte var.
Evet.
Ee, ben de büyük yaşam alanı, büyük bir yükleme alanı ve üçüncü koltuk sırasının opsiyonel olarak alınabildiği bir otomobilleydim. Çok keyifliydi.
Ben sana orada şunu soracağım Koray. E Q B fiyat fayda tarafında muhteşem bir noktada.
Evet.
Yani E Q B iki yüz elli senin kullandığın araç müthiş bir noktada. Yani saydığın özelliklerle kıyasladığımızda nefis.
Bir de elektrikliye başlama anlamında da iyi bir seçenek.
Yani başlangıç seviyesinin aslında biraz ilerisinde otomobil bayağı <laughs> gelişmiş. yüz elli plus aslında dediği gibi giriş seviyesi gibi gözükse de hem menzili hem hızlanması hem de donanımlarıyla çok keyifle getiren bir otomobil.
Fiyat güzel bir yerde, onu seviyorum.
<laughs> Sinan, e,
Yani pardon bu arada biraz sözünü kestim. Aslında evet, yani bu da tercih edilebilir. Yani A da tercih edilebilir, E Q A'da B de tercih edilebilir. Orada hani aileler bence tabii ki bir miktar daha büyük bir aile ise belki buna yönlenmek daha doğru.
Senin otomobilin iki yüz elli versiyonu için üç yüz elli daha güçlü falan filan ya bugün bizle birlikte.
Tabii ki üç yüz elli çok daha kuvvetli. Yani bu otomobili üç yüz elli çok şaşırtıcı ya. sıfır yüz altı saniye arkadaşlar, öyle düşünebilirsiniz ya.
Bu arada benim yakışıklılığın elli üçünün de olduğunu hatırlatmakta fayda var. Hani daha fazla kuvvet
Aa evet biraz.
bizim,
istiyorsanız.
<laughs>
bizimkinde de elli üç var ama bence izleyenler şu anda hani evet performanslardan da bahsedeceğiz.
Hani
sohbet ederken ama bu otomobillerle ilgili en çok merak edilen şeyi biliyoruz. Menziller ve şarj süreleri. Sinan, nasıl menzilin, şarjın, onları bir anlat bize.
Arkadaşlar uzun zamandır kullandığım, yani benim bu tabii ki şahsi fikrim ama dört yüz yirmi bir kilometreye kadar bir menzil vaat ediyor ve bence mükemmel rejenerasyon kullanıyor ve gerçekten bu menzile çok çok yaklaşabilmek mümkün E Q A için söylemek istiyorum.
Koray kopya çekiyor.
<laughs> o sırada, o sırada Koray notlarına bakarken kaldı. O zaman ben çaktırmayayım, Ahmet'e döneyim. Ahmet, sen E Q S'teydin iki gündür.
E Q S benim bugüne kadar kullandığım en yüksek menzilli elektrikli otomobil Yaman. Öncelikle onu belirteyim, altı yüz yetmiş sekiz kilometre fabrika verisi menzili var. Bunu sizin kullanım stilinize göre realize etmeniz çok olası.
Evet.
Yani birçok marka biliyorsunuz menzili veriyor ama ne kadar kendinizi sıksanız da ona yaklaşamıyorsunuz. Mercedes bu konuda gerçekten iyi bir iş çıkarmış ve sadece Yaman otuz bir dakikada hızlı şarjla birlikte yüzde seksene kadar çıkabiliyor.
yüzde ondan yüzde seksene çıkabiliyorsun.
Bu da
beş buçuk saatte de galiba A C şarjda evinizin mesela atıyorum tamamen doluyor.
ta- tamamen dolabiliyor. Evet, beş buçuk saatte.
Aslında benzer D C şarj hızı E Q B'de de var. Menzil olarak da dört yüz seksen bir kilometre. Yani orada bir tereddüt ettim. Şimdi Sinan başka bir menzil söyledi ama tabii motorlar farklı.
Evet.
Doğru.
Orada bir tereddütüm oldu. Aynı motor muydu?
Onunki güçlü.
Evet.
Onunki güçlü olan tabii ki doğal olarak fazla güce ihtiyacı var. Çift motorlu versiyon seninki. Benimki de dört yüz seksen bir kilometre civarı. Ve hakikaten de şarjını korumasına çok şaşırdım. Ben mesela hiç şarj etmedim bunca gündür.
Evet Volkan, biraz da menzil konusunda senden yorum alalım.
Bendeki de beş yüz yetmiş dört kilometre ama bence söylenmesi gereken menzil haricinde bir şey daha var. Yani böyle bir elektrikli otomobil alacaksınız. Şarj etmeniz gereken yerin hızlı şarj olmadığını söyleyelim. Ev tipi bir şarj noktası kuracaksınız. Akşamdan sabaha ekonomik bir şekilde şarj edeceksiniz.
A C'den.
Mutlu mesut yaşayacaksınız.
Daha ekonomik.
Tıpkı cep telefonuna sahip olmak gibi. Ama otomobilin gerçekten şarjı menzili çok fazla.
O konuda bir detay daha ver istersen Volkan. Yani sonuna kadar da galiba şarj etmemek gerekiyor değil mi?
seksen. seksen ile doksanı aşmaması gerekiyor otomobillerin. Markaların genelde önerdiği o.
yüzde onun da altına düşürmemek.
Pilin ömrünü uzatmak için.
Evet, pil ömrünü uzatmak sağlıklı pil anlamında.
Bataryanın sağlığı için.
Zaten en verimli hız olarak da yüzde on ile yüzde seksen arası, hatta yüzde yirmi ile seksen arası verilir. Bu otomobillerde de yüzde on ile yüzde seksen arasında gayet hızlı bir şekilde, verimli bir şekilde şarj edebiliyor.
Ben heyecanla şunu bekliyorum. Mercedes bundan sonra ne yapacak?
Aslında biz yurt dışı lansmanında gördük. Volkan, sen Türkiye'deki E Q ailesinin lansmanında gördün. Bir de bu E Q S'in S U V'si var.
Evet.
S U V'si geliyor. Çok yakışıklı, bayağı heybetli, bayağı büyük. Arka koltukları falan inanılmaz. yedi kişilik opsiyonu da var.
Ki onun Maybach versiyonu da var değil mi?
Onu bir, onu bir görmek ve kullanmak lazım.
Şuralara bir yere onun görüntüsünü de koyalım. E, aklınıza fikir oluşsun.
Ben size o muazzam bir otomobil. Keyif alacağınızı düşünüyorum.
Hepinize sormak istediğim ortak bir soru var. Biz aynı zamanda tabii yakın arkadaşız ve günlük hayatta da görüşüyoruz. Elektrikle ilgili de aramızda çeşitli zamanlarda münazaralar gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bundan bir, bir buçuk sene öncesine kadar hepiniz tepkiliydiniz bu konuya. Bakıyorum bugün herkes elektriğe karşı güzel pozitif şeyler
Şimdi herkes ben bunu alırım. <laughs> Ben buna binerim.
Vallahi zaten bunun en büyük örneği Volkan bireysel anlamda şu anda bir elektrikli otomobile sahip.
söylüyor. Evet.
Dolayısıyla aslında yavaş yavaş şimdi Sinan da biraz elektrikli otomobil bakıyor.
Beni de dürtüyorlar elektrikli otomobil al diye, onu düşünüyorum.
Biz, biz biraz Ahmet'le eski kalıyoruz ama yavaş yavaş
Olabilir.
Bak eskiyi seviyoruz ama o e, antipatim hiç kalmadı.
biz de
Ben artık çok severek yani E Q S'te vallahi müthiş böyle bir üç gün geçirdim.
Ahmet de bunu diyorsa. Koray sen?
Ya en önemlisi menzil koruması bende. Yani çoğu elektrikli otomobilde bu olamayabiliyor ama kullandığım otomobilde E Q B dedim ya üç dört gündür hiç şarja ihtiyaç duymamam beni çok mutlu etti.
Evet.
Aslında buradan hemen nerede bulunduğumuzu da yola çıkalım. Koray biraz şehre, şehrin daha dışında oturuyor.
Hayır aslında
Dolayısıyla menzile ihtiyacı var.
Burası Türkiye'nin yükselen yıldızı Tuzla'dayız. Tabii ki burada sevdiğimiz insanlar var, bizi sevenler de var. Şu an olduğumuz yerde de Doktor Şadi Yazıcı hocam sağ olsun bu alanı bizim için ayırdı. Kendi Tuzla Belediye Başkanı.
Tuzla Belediye Başkanı.
Teşekkür ederiz.
Kendisinin de desteği çok fazla. O da otomobillere çok meraklı.
Bu arada onu da söyleyelim. Yani gerçekten böyle bir karting alanının İstanbul'da olması ki biz Yaman'la daha önce de burada birkaç çekim de yapmıştık.
Bunları görmek çok istiyordu. Uluslararası pist biliyorsun değil mi buraya? Yarışların olduğu.
Muazzam. Keşke daha çok olsa.
Ya Tuzla'nın güzelliği bu şimdi. İstanbul Park burada, işte otodrom burada, işte bu uluslararası karting pisti burada Şelale Park içerisinde. Yani motor sporlarının göbeği burası.
İçindesin be Koray. Gerçekten müthiş.
Sizi de bekliyorum buraya taşınmaya.
Görüyor, görüyor, görüyor musunuz? Oğlunu burada sokaktan yarışçı yetiştirecek inşallah.
Tabii oğlumun okulu da burada, buraya gelin hep beraber.
Aslan parçası. Diyelim isterseniz yavaş yavaş sona doğru gelirken,
Evet.
Gelelim.
çünkü biz dediği gibi Ahmet'in arkadaş olduğumuz için sabaha kadar burada geyik yaparız.
Muhabbet uzar burada. Oo.
E, muhabbet uzar ama biraz hani hangisini almak isterdiğinden başlayalım. Biraz da tasarımları yorumlayalım. Hani hangisi yakışıklı, hangisi hoşunuza gittilerden sona doğru
Evet.
Bence
gelelim. Volkan'la başlayalım.
Ben arabamdan memnunum.
Volkan'la başlayalım.
Hayatta vermem başka bir şey. E Q A ile mutluyum. Tasarımda gerçekten beğendim. Kullanım da keyifli. Benim açımdan yetersiz bir şey yok. Ama çok istiyorsanız S U V'ye de geçerim yani. Bana bırakırsanız ge- geçerim.
Ya zaten o S U V'nin güçlü tavrını çok net bir şekilde koruyor benim otomobilim, kullandığım otomobil. Dediğim gibi geniş cam yüzeyler, trafiğe hakim olmak, geniş yükleme alanı ve yedi kişilik opsiyonu olması da kalbimi kazandı. Ben satın almak istesem E Q B'yi satın alırdım.
Valla ben de satın, ben de satın almak istesem E Q B'yi alırım çünkü fiyatı çok güzel bir noktada.
Patron.
Böyle çok, çok aşırı aklımı çeliyor. Ama S'le tabii geçirdiğim üç günün sonunda o otomobilin sessizliği, içindeki muhteşem izolasyonu. Şimdi bundan sonra bineceğim diğer otomobildeki her şeyi duyacağım. <laughs> Onun farkındayım.
Bir de sendeki o multimedya sisteminin en gelişmiş örneği var burada, değil mi?
Hyperscreen bayağı uzay aracı gibi. Onu zaten içeride anlattık. Ama fiyat fayda olarak E Q B çok güzel bir yerde, bir E Q B satın almak isterdim.
Aslında en mütevazi sayılabilecek ailedeki yani başlangıç otomobilini Sinan'a verdik ama kapasite olarak Sinan E Q S'te alır diye düşünüyorum. <laughs> Sevgili arkadaşım çok mütevazidir sağ olsun
Yakışır sana da.
Estağfurullah.
kendisi. Sen otomobilinden memnun musun?
Ya çok memnun kaldım ama şöyle düşünüyorum şimdi, ben de bir baba olarak yani ben bu otomobili kullandım, çok memnun kaldım ama keşke bir E Q B tercih etmek isterdim aile babası olarak.
Genel olarak nasıl bakıyorsun?
Ama şu kadarını söyleyeyim, bir dakika. Gönlüm nereden geçiyor derseniz kesinlikle Ahmet'in arkasındaki duran E Q A'den geçiyor gönlüm.
Evet, Volkan, Volkan,
Gördüğünüz gibi herkes E Q B'ye
Buram onu
Volkan otomobiline sahip çıktı.
yönlenmiş.
çözeriz. Onu çözeriz.
Güzel.
Evet, iki baba Sinan, Koray, biz üç bekar daha sportif otomobillerle birlikteydik. Sevgili dostlarımızla beraber E Q ailesinin bütün otomobillerini kullandık. Aslında bizim için yüzümüzün güldüğü üç gün geçirdik bu elektrikli otomobillerle. Dolayısıyla hepinizin de mutlu olduğunu düşünüyorum. Bu tarz videolara devam edelim mi?
Şunu söyleyelim, yorumlarıyla bizi beslesinler. Evet. Bize mutlaka yorum yapın. Eleştirilerde bulunun. Hangi otomobili beğendiniz? Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Bunları söyleyin.
Bunları bekliyoruz, evet.
Ama Sinan'ın arabasını almayın.
<laughs> O zaman teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet, lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanallarımıza abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Hoşçakalın.